Yerinde dur, o seni bulur ya, diri olur, ellerin olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya, diri olur, ellerin olur. Vay vay Demet ablam hoş geldin. Otur da yakışı da böyle şekil söyle ama le ölüm de söyle der. Demet ablam hoş geldin. Otur da yakışı da böyle şekilde söyle. Otur şöyle yerinde dur. O seni bulur ya, diri olur, olur ellerin olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya, konuşudur ellerin olur ya. Vay bab, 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 para para istiyorum, sigara fişekliyorum, Reyhan'dan İstanbul arabaya biniyorum, arabada iniyorum, manitayı kesiyorum, Rusları görünce yok, çeviriyorum, bom, bom, bombastike, kefo, baba, fata, sike, bu rapçiler, otuz tik, Van'dan ara otur sike. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir iki şarkıyla başladık. Ee, herkese beğenileri bekliyorum. Beğeni, paylaşım, aboneleri bekliyorum. Bir like atın, atarsanız çok mutlu olurum. Çok e, sevinirim daha doğrusu. Şimdi bir videoyla karşınızdayız. Bana bir, bir, bir abone ya da bir beğeni atsanız çok mutlu olurum. Bir beğeninizi alırım. Her, şimdi herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Yarın yine bir videoyla karşınızda olacağız. Yarın okullar var. Size çok güzel şeyler bekliyorum. Öneriler bekliyorum. Yarın sizin için tam beş video falan çekeceğiz. Herkese görüşmek üzere. Görüşürüz baylar bayanlar.